Böyle olunca da tabii ki bu insan modeli, birey dediğimiz, yani işte, işte Hristiyanların kullandığı kavramların terk edildiği, bunun yanında işte individual dediğimiz ki modern dönemi, modern toplumu, modern demokrasinin üzerinde inşa edileceği bir varlıktır artık bu. Bunun üzerinde yani harekete geçiyor. Yani birey tanımıyla. Peki birey neyle tanımlanır ya da neyle tanımlanmıştır? Bir kere dikkatimizi en çok çeken husus burada tanım hariçten herhangi bir referansın alın, alınmadığı bir tanımdır. Çünkü birey tanımı e, öz, kısaca özetlersek hariçten herhangi bir referans almaksızın ve yine hariçten herhangi bir baskı görmeksizin insanın doğru ve yanlışa ilişkin nihai kararını kendisinin verdiği bir varlıktır birey. Yani hiçbir şekilde dışarıdan referans almayacaksınız. Baskı da olmayacak ama bunun yanlış ya da bunun doğru olduğuna dair siz kararı kendiniz vereceksiniz. Yani neye göre vereceksiniz? Aklınıza göre vereceksiniz. Yani dolayısıyla da burada birey dediğimiz varlığın akılla çok yakın bir ilişki içinde olduğunu görüyoruz. Zaten modernlikle akıl e, e, ayrıştırılamaz bir şeydir. Yani Hristiyanlık sonrasında, yani Batı insanı Hristiyanlığı bir bakıma tırnak içinde terk ettiğinde onun evren, kainat karşısındaki tek silahı, tek imkanı akıldır. Çünkü o akılla her şeyin doğrusunu bulabileceğini, dolayısıyla da doğru olanı inşa edebileceğini, aklın kılavuzluğunda inşa edebileceğini düşünmüştür. Ve bu anlamıyla da akıl kendisine ait olduğu için onun harici herhangi bir kılavuza, harici herhangi bir referans noktasına ihtiyaç olmadığını düşünmüştür. Bunu, peki bunu niçin böyle demiştir? Çünkü kilise hep kılavuzluk yapmıştır. Bir harici otorite olarak Batı insanına aşağı yukarı bin dört yüz yıldan fazla bir dönem için hep Batılı insana birçok konuda kılavuzluğu kilise yapmıştır. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunun, efendim neyin işte ahlaklı, neyin ahlaksız olduğuna hep kilise karar vermiştir. Dolayısıyla da belki de bu Batı insanının o bin dört yüz yıllık yaşantısına ilişkin kendisinin bir bakıma hiçe sayıldığı e, e, bir otoriteye karşı da bir, bir bakıma bir baş kaldırıdır. Yani benim aklım varsa ben doğruyu ve yanlışı bulurum, bilirim. Dolayısıyla benim harici bir otoriteye ihtiyacım yoktur demiştir bir bakıma.